Amerika Birleşik Devletleri'nden bir haber geldi. Ee, Pazar ayini sırasında bir kiliseye saldırı haberi. Saldırı sonrası kilisede yangın da çıktı. Polis son yaptığı açıklamada dört kişinin hayatını kaybettiğini, sekiz kişinin ise yaralandığını duyurdu.
Önce silahlı saldırı, ardından yangın. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kilisede dehşet yaşandı. Michigan eyaletinde bulunan Mormon Kilisesi'nde pazar ayini yapılıyordu. Tam da o sırada silahlı bir saldırgan içeri girerek rastgele ateş açmaya başladı. Görgü tanıkları saldırı anında cemaatin panikle kiliseden kaçmaya çalıştığını aktardı. Silah seslerinin ardından kilisede yangın çıktı. Alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kısa sürede kontrol altına alındı. Saldırıda çok sayıda kişi yaralandı. Aralarında durumu ağır olanların da olduğu yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Silahlı saldırgansa polis ekiplerince etkisiz hale getirildi. Michigan'da yaşanan bu kanlı saldırı A B D'de bireysel silahlanma ve güvenlik açıklarını bir kez daha ülke gündemine taşıdı.